Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kreatör olmuşum. Arkadaşlar evet, yanlış duymadınız, bugün kreatör oldum. Gerçekten bu süreçte yanımda olan herkese gerçekten çok teşekkür ederim. Ve hemen göstermek istiyorum. Mağazaya tıklayıp şuradaki PKXD mağazası yazıyor ya şurada. İşte onun yanında bir içerik üreticisini destekle var. Oraya basıp ebospkxd yazıp desteklerseniz sevinirim. Bu arada eğer destekleyip de paralı bir şey almazsanız bir işe yaramıyor. Haberiniz olsun ve 15 gün içerisinde değiştirmeyi unutmayın. O zaman şimdi bana verilen paketleri inceleyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben şunlara gideceğim. Bana öncelikle 1000 elmas verdiler. Ama ben kullandım, bayağı bir harcadım. 1000 elmas verdiler. Sonra buradan bu premium bileti verdiler. Oradan 4000 tane bal kabağım oldu. Şimdi verilen kıyafetlere bakalım. Öncelikle bu verildi. Bal kabağımla aldım. Bunu aldım. Bedavaya alabiliyoruz bu arada. Bu arada saydıklarımın hepsini bedavaya aldım. Sonra bunu bedavaya aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Şunu aldım. Sonra bunu aldım. Bunu almıştım. Sonra bunu aldım. Sonra şunu aldım. Bunu aldım. Sonra bakayım. Bu arada saymadıklarımı kendi paramla aldım. Sonra bu verildi bana arkadaşlar. Bunu ben kendime almadım. Bu bana verildi. Sonra bu bana verildi. Bu bana verildi. Bunları aldım. Bu ikisini aldım. Bu verildi. Ay, bunu ben aldım. Arkadaşlar verildi değil, ben aldım. Bu Jacqueline paketleri bana verildi. Sonra bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bu bana verildi. Bunu aldım. Sonra bunu aldım arkadaşlar. Bunu aldım. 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 Bunlar vardı.
Vardı, vardı, vardı. Bu bana verildi arkadaşlar. Bakın eski Luluka paketi. Bu verildi. Bu Luluka pijaması verildi. Bu verildi. Bu verildi. Bu verildi. Bu verildi. Bu da verildi. Bunlar verildi arkadaşlar. Şimdi kendi aldıklarım zırhları göstereceğim. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Ve bunu aldım. Başka almadım. Şimdi bana verilen şapkalara bakalım. Bana bu verildi. Bu koala verildi. Bu verildi. Ve şimdi ayakkabılara geçiyoruz. Ayakkabılarda da bu verildi. Bu verildi, bu verildi, bu verildi, bu verildi, bu verildi. Bakın bu çok tatlı ve şu Luluka şey çok tatlı. Bir de bu verildi. Bir de şu, bu ve bu verildi. Ha, bir tane daha var. Bir tane bu, bir tane de bu verildi. Karakterim çok saçma bir şey oldu. Bir de şu gözlükler verildi arkadaşlar. Şu gözlükler verildi. Bir dakika ben şimdi kendi aldığım evleri göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu aldım. Bunu aldım. Marinette'in evi. Kuromi evini aldım. Şirinler evini aldım. Hello Kitty'nin evini aldım. Cadılar Bayramı evini aldım. Ay bu bayağı büyükmüş. Melody evini aldım. Sevimli Ayıcıklar evi. Onu aldım. Ayıcık evini aldım. Kuromi evini aldım. Saray gibi bir şey işte. Bunu aldım. Bir de bunu aldım. Şimdi bana çantada verilen şeylere bakalım. Şimdi bana öncelikle bu verildi. Sonra bu Upboy saati verildi. Bu çok güzel bence. Sonra bakıyorum şu an. Şu Jacqueline şeyini verdi işte, adını unuttum. Bu Jacqueline'in eşyasını verdi, böyle bir şey. Sonra bakıyorum. Bakalım bakalım bakalım. Şu keke paketinin evcil hayvan oyuncağı verildi. Sonra şuradaki yastıklar var. Hepsini gösteremeyeceğim. Koala yastığı var. Unicorn yastığı falan var. Burada bakarsınız zaten. Şu oyuncak var. Bir de bu ok verildi arkadaşlar. Başka yok. Bu ok. Şimdi de bana verilen emotlara bakalım. Şimdi öncelikle bana Öncelikle önce bu verildi. Yok, bunu ben aldım. Bu verildi arkadaşlar. Bu verildi. Sonra hatırlamıyorum ya. Of. Hatırlamıyorum arkadaşlar gerisini. Gerisini hatırlamıyorum. Şimdi buradan bu verildi. Ay yok, bunu ben aldım. Bir dakika, bunu ben aldım. Buradan bu verildi. Yok, bunu da ben aldım, pardon. <laughs> Bu verildi arkadaşlar. Bu verildi. Sonra bu verildi. Ve başka bu verildi. Bu verildi. Başka yok. Neyse arkadaşlar, şimdi aldığım arabaları gösteriyorum. Hepsini gösteremeyeceğim. O yüzden şöyle sadece kaydırıyorum. Bana bu verildi bu arada. Bunu kendim almadım. Bana verildi. Sonra mağazadan paralı şeyleri alabiliyoruz. Kodum 000. Yonim'de ismim sarı ve özel dünya açabiliyorum. Hatta şu an özel dünyadayım. Ve ne verilmişti hatırlamıyorum ya. Of, ne vermiş? Ayarlar kısmına girdiğimizde herkes için evi kilitle var. Evi kilitle, yalnızca arkadaşların girmesine izin ver var. İçerik oluşturucuların reklam panosunu gizle var. İsimleri gizle var. İsimleri gizle nasıl oluyor? Hemen göstereyim. Şöyle ismim gözükmüyor. Bakın şurada yukarıda gözükmüyor. Bilmeyenler varsa onların için gösterdim. Sonra Hide Player var. Bakın kendimi gizleyebiliyorum. Bazen de böyle karakterimiz görünmez oluyor ama eşya var yani. Arkadaşlar bana sadece bunlar verildi. Bir de pet pot falan açabiliyoruz reklam şeylerine. Unuttuğum şeyler inşallah yoktur. Olabilir. Unuttuğum şeyler var, evet. Bu bebek Luluka pandası verildi. Bebek Prozinho verildi. Bebek Bruce verildi. Bebek Tobias verildi. Ve bebek Faiska verildi. Bir de Harry verildi. Harry. Bir tane Harry verildi. Bebek. Bir tane de Azul verildi. Bu verildi. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bana verilen şeyler bu böyle. Umarım isteyen herkes kreatör olabilir. Yani bence pes etmeyin ve uğraşın. Ben uğraştım ve karşılığını aldım. Neyse. Gerçekten çok mutluyum. Bu süreçte yanımda olan herkese çok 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 teşekkür ederim ve mağazadan tekrar söylüyorum. Mağazadan beni destekleyip ebospkxd yazıp beni destekleyip mağazadan paralı bir paket alana gerçekten çok teşekkür ederim. Yani pahalı ucuz fark etmez. İstediğinizi alabilirsiniz. Pahalı da olsa ucuz da olsa yine de çok teşekkür ederim. Yani benim için fark etmez ve beni desteklemek zorunda değilsiniz. Başka birini de destekleyebilirsiniz. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve hoşça kalın.